Selamünaleyküm arkadaşlar. Evil Lands Büyücü'ye hoş geldiniz. En son nerede kaldıydık? 4 tane dev paralı asker öldürmüşüz. Şimdi geri kalan 6 tane inşallah kesebilirsek. Yeni görevler var. Onlara da bu görev bittikten sonra geçebiliriz. Bakalım nerede çıkacaklar. Hop. Evet. Hemen karşımıza bir tane çıktı. Çok uzakta değil diye umuyorum. Ta ölünün köründe. Neyse. İki tane birden var hatta. Güzel. Ya bir konu üzerine konuşmak istiyorum da. Şunun biraz sesini kısayım ya. 1, 2, 3, 4. Nasıl söyleyeyim? Arkadaşlar bizim iş yerinde bir arkadaş TikTok'ta canlı yayınlar açıyor. Ondan sonra bana gel dedi ki ya abi dedi, ben dedi TikTok'ta canlı yayın açıyorum dedi. Beni dedi takip eder misin? Benim de düne kadar TikTok'um yoktu. Çocuğun kalbi kırılmasın diye TikTok'u açtım, oğlanı takip ettim. Canlı yayında yaptı. O sohbet ediyor işte, arkadaşları var, onlarla beraber işte konuşuyorlar oyunlar üzerine, futbol üzerine konuşuyorlar. Neyse bir zaman sonra canım sıkıldı ve devam bakayım dedim.
Şimdi bazen duyuyordum, YouTube modern dilencilik diyorlar. Ne olduğunu sonradan anladım. Yani şimdi anladım. Abi adamlar yalvarıyor. Araba mı, uçak mı, bot mu, gemi mi, aklınıza ne gelirse. Şimdi tabii ki bir yandan para kazanmak için yapıyorlar bunlar. Oraya atılan her araba için belirli bir para alıyordur. Bağış şeklinde. Amenna. Ama o kadar çok insanı yani ya biz yani Türk'üz biz, değil mi? Bizde gurur en başlarda bir şeydir. Gururumu incitme diye bir laf vardı da. Yani ne kadar gurursuz bir insansın ki para için kendini orada o kadar yırtıyorsunuz. Yani yırtıyorsunuz dediysem yanlış anlamayın. Yani dileniyorsun. Araba, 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 araba diye, ne bileyim uçak, uçak, uçak diye. Bu kadar kendini küçük düşürmeye ne gerek var? Yani gördüğümde ben hani başka birisi için utanırsın ya. Ben utandım. Dedim bu kadar da olmaz dedim ya. Ondan sonra birazcık araştırmaya girdim. Dedim Almanlarda da var mı? Tamam mı? Abi Almanlarda da var. Ama bizim Türklerde yani Türk insanda olduğu gibi değil. Yani ağzım açık kaldı. Adamların oradaki girdikleri haller ya bir bırak beni.
Adamların girdiği hallere bakıyorsun. Ettiği hareketlere bakıyorsun. Bir de yani bunu koskocaman insanlar da yapıyor. Ya desem ki genç öğrenci, ya hadi anlarım. Ama bunu koskocaman insanlar yapıyor. Bilmiyorum yani bir para için bu kadar çok haysiyetini, gururunu ayak altına almak ne kadar yakışıklılık alır? Ee, ne kadar doğrudur? Bilmiyorum tam. Ha şimdi %100 bu videonun altına da densiz densiz yorumlar gelecek. Senin orada tuzun kuru, sen Almanya'dasın. Buradaki şeylerden hiçbir haberin yok. İlla diyen olacaktır. Olabilir. Kimse bilmiyor ki ben burada 12 günde 12 saat çalıştığımı. Birer saatte yol gittiğimi kimse bilemez. Ama yok ya, ben yapamam. Ben onların yaptığını hayatta yapamam. Bilmiyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz? Normal mı sizin için? Dediğim gibi benim TikTok'um hiç olmadı şimdiye kadar. Arkadaşı yani oğlanı kırmamak için açtım. Ama gördüğümde çok şaşırdım. Ya Almanları şöyle söyleyeyim. Almanlarda şey diye bir şey yok. Gurur diye bir şey yok. Yani Almanın yapması o kadar çok şeyime gitmedi. Almanları şöyle söyleyeyim. Adamlar babalarına baba demezler. İsmiyle çağırırlar. Amca demezler, ismiyle çağırırlar. Yani Hans'sa babasının ismi, baba demez, Hans gelir misin der. Anlatabiliyor muyum? Ya onlarda öyle bir şey, yani bizlerdeki olduğu gibi bir şey yok. Ama ne bileyim ya, benim çok çok tuhafıma gitti.
Ha, şu da olabilir. Hiç görmediğim için tuhafıma da gitmiş olabilir. Bilmiyorum ya. Ya bir de bunu koskocaman insanların yapması o çok tuhafıma gitti. Arkadaşlar hemen geliyorum. Tekrardan selamünaleyküm. Postacı geldi arkadaşlar. Posta bıraktı da. İmzalı posta. Onu aldım. Ne diyordum ben? Nerede kaldıydım? Kafa kalmadı. O tuşta basmamaya başlıyor. Yani öyle. Dediğim gibi. Millet çok tuhafıma gitti. Dilenmeleri. Yani eskiden neyse ya. Ben belki eski kafalıydım da belki ondan bana tuhaf geliyor. Bazı şeyleri artık zamanı görmek lazım. Normal görmek lazım. Bak ya Rabbi.
Çok tuhaf şeyler çıkmış arkadaşlar. Şimdi TikTok'ta bir arabanın fiyatı ne kadar bağış olduğunu bilmiyorum. Ha eğer ki şöyle bir araba 3-4-5 bin liraysa tamam, onun için göt yırtmaya değerdi. Yok ya. Vallahi yanlış da anlarsanız anlayın, bana göre şey değil. Tuhafıma gidiyor ya. Vallahi siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama bunun üzerine esas var ya bir konuşulması lazım. Ne kadar etik bir şey yaptıkları. Doğru mu? Şöyle bir köprünün öteki tarafına geçelim. Ne var ne yok diye bir bakalım. Şunları çok güzel yapmışlar ya. O geri döndük. Neyse o zaman birazcık da bu tarafa doğru gidelim. Son 3 tane kaldı bak. Yarım saate bitirebilecek miyiz bu görevi? Bir önceki göreve vaa ne kolay ne basit demiştim değil mi?
Baba senden bir alakam yok. Tarikatçı vahşi. Senden de bir işim yok. Orada da yok. Ya işte çıkarsa hepsi birden çıkıyor. Çıkması hiç çıkmıyor. Şöyle birazcık bir turlayalım. Bu haritayı daha hiç turlamadım çünkü. Hadi bakalım öyle bir yere fırlat ki hemen önüme çıksın bir tane. Bunun için mi çağırdın lan? Bilmiyorum, böyle konuları YouTube'da açmak ne kadar mantıklı. Ama kafama takılıyor abi. Böyle şey gördün mü? Ee, insan diyor ne oluyoruz ya? Ne oluyoruz ya diyor insan. <clears throat> Ağlamalar mı, bağırmalar mı? Adam üstünü yırtıyor ya. Üstünü yırtıyor ya. Neymiş? Uçak gelmiş. Uçak geldi diye üstünü yırtıyor. Bir gün arkadaşa soracağım. Gideyim iş yerine. O da öğlenci. Evet, pardon, o sabahçı, ben öğlenciyim. Bir gideceğim.
Bir soracağım bakalım ne kazanıyor. Bir araba kaç para? Bir uçak kaç para? Değil mi ya? Ki iyi para varsa ben ne geçerim baba oraya. İki bağır, iki ağla, iki üstünü yırt. Senin yuvan neresi? Burası. Takılmalar size de rast geliyor mu? Bana sanki biraz çok takılmaya başladı. Gibime geliyor. <sighs> O ne vuruştu öyle la. Bitti ha. Zamanım kalmadı. Öl. Hele şükür ya. Şuraya bak ya. 20 dakika olmuş. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümde devam edeceğiz mecburi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz haydi. Bay bay.